Bucak'taki evimize taş duvar işçiliği başladı. Usta kalıplarını çaktı, ipini çekti. İdris Baba, usta Vanlı. Başlangıcı yapıldı. Burası çok meyilli yamaç bir yer olduğu için bu gördüğümüz yol kenarına iki metre duvar örülecek. iki iki buçuk metre. Şuradaki taşlar hep bu duvarların arkasına atılacak. Yukarıdaki kendi arsamın içinden toprak alınıp buraya getirilecek. Buradaki toprak seviyesi cevizin üstündeki yükseklik kadar olacak. Bu evin altındaki kısım dümdüz olmuş olacak. Evin üstündeki kısım da dümdüz olmuş olacak. Toplamda iki adet e, iki basamak olmuş olacak. Bir aşağıdaki basamak yani altı yedi katlı arsa iki katlı olmuş olacak. Toprak hem ekilmesi için, ağaçlar için, otların temizliği için daha sonraki yaşamımızda e, bütün işçilikleri kolaylaştıracak. Eğri meyilli bir arazide çalışmak mı daha kolay, düz arazide çalışmak mı daha kolay? Burası Burdur'a bağlı Bucak ilçesi. Bucak Belediyesi şöyle aşağıda yedi yüz metre aşağıda yakın. Aşağısı çarşı, burası köy. Doğalgaz İdris Usta'nın ayağının dibinde hazır. Oradan eve götüreceğiz. Doğalgazımızı koyacağız. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Herkese hayırlı günler.